Evet, merhaba arkadaşlar. Gayrimenkule yatırım yapmak yatırım tavsiyesidir. İmkanı olanlar e, üretime katkıda bulunsun. Şehirlerin o yüksek yüksek binalarda insanlığın kaybolduğu, komşunun komşunun adını bilmediği, e, selam vermediği sıkışmış apartmanlardan kaçsın. Denizli'ye gelsin arkadaşlar. Görüyorsunuz bu birlik boru mu neyse fiskiyelerle sulanabiliyor. Böyle çok güzel mısır yetiştirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, maral falfayı araştırın. Buraya alıp maral falfa, gerçi mısır da zaten iki metre büyümüş ama maral falfa ekerseniz, bu da biber herhalde, bibere benziyor. Bakın elektrik direği hemen yakınında, yerleşim yerinin içinde suyu var. Biberlerin ne kadar çok tuttuğunu, verimli toprak olduğunu görüyorsunuz. Ee, Oğuz bu ne ya? Ana yola, işte ana yola görüyorsunuz bir kilometre. Bakın bu Oğuz köyüne e, yakın, hemen e, elini uzatsan yetişecek bir kilometre. Özgür Demir Doğrama Atölyesi burası. İşte bu ana yola yakın şekilde görüyorsunuz. Böyle verimli buğday yetiştirebilirsiniz ama ben size söyleyeyim. Şehirde beş milyon on milyon evde oturup da ekmeğe muhtaç olanlar bu dokuz bin elli metrekare yeri kadastr yola tam cephe, yetmiş dört metre cephesi olduğu için arkadaşlar Antalya deniz yoluna, bak şu karşıda geçen işte o bir kilometre yer var ya uzakta görünen, ee, Antalya deniz yoluna e, bir kilometre yetmiş dört metre cephe. Buraya alıp maral falfa ekip maral falfayı sılajla satsanız bile dünya kadar para kazanırsınız. Biraz pahalı ama dümdüz arazi, dağ başı değil, yolu var. Dediğim gibi elektrik yakın, çiftlik yapabilirsiniz. Maral falfa yetiştirip satabilirsiniz. Ee, iki milyon yedi yüz yirmi beş bin liraya dokuz dönüm, dokuz kere üç yirmi yedi. Yani dönümü üç yüz bin liraya geliyor. Şehirlerde beş on milyonluk evde oturup devlet maaşımı yükselsin diyene, diyeceğinize herkese de akıl veriyoruz. Bize yetmiyor anasını. E, akılsız kalmışız. Millete de yatırım, yani benim şu an mesela portföyüm üçe beşe katlasa ben direkt buraya alırdım yani. Bekliyorum yani beşe katlansın. E, kaçıran üzülür arkadaşlar. Burayı kaçıran öz, üzülür. Gidip yani burası zaten denize de yakındır. Ee, en yakın evi görüyorsunuz.
E, elektrik direği falan şeyi göstermemiş mi bu diğeri gibi? Ha bak burası orası işte. Görüyor musun? Şu tren yolu mu neyse. Ee, güzel yani, ben beğendiğim için zaten beğendiklerimi sizinle paylaşıyorum. Zaten benim soyadım beğendi biliyorsunuz. Ee, dokuz dönümü alıp şehirden uzaklaşmak isteyenler için kaçmaz fırsat bu. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Evet, diğer videoların altına yazın. <laughs> Kaç paralık kaç dönüm yer arıyorsanız, evet, sarı sayfaları kullanma uzmanı olarak size verimli güzel yerleri bulacağım arkadaşlar. Yani ben bunu çok beğendim. Çok verimli bir toprak. Suyu bol olduğu için kaçmaz bu arkadaşlar. Kaçmazdan, evet, Dora Emlak'tan devam ediyoruz. Ee, kimse niye bir şey yazmıyor ya? Bu, bu niye şey canlı sohbet mesajları? E. Arkadaşlar orada mısınız? on dört kişi. Ee, ah tamam, Hamza yazdı. Tamam, doğru doğruymuş. Yayın oluyormuş arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz, en güzel gayrimenkulleri kelepir fiyata buluyorum sizin için. Borsayı bıraktım arkadaşlar. Bu borsadaki puştuklar bitmiyor. Gayrimenkul işine giriyoruz. Tamam mı? Araştırırken kendime saklamayayım dedim. Ben zengin olana kadar siz bunları alın. Bize e, fırsatlar bitmez borsada diyoruz ya. Biz yine alacak yer buluruz. Parası olan bunları kaçırmasın. Evet, dolara gitmeyin arkadaşlar. Dolara gideceğinize böyle bir yerleri alın. Maral falfa ekin. E, saman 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 ithal etmek zorunda kalmayalım yani. Türkiye'de evet hayvancılığı geliştirelim arkadaşlar. Hayvancılığı geliştirmek için maral falfa ekin. O arkadaş hayvancılığı kurtaracak şey maral falfa. Ee, işte bakın buraya yazmış kırk dört elli iki kilometre. Nereye? Denizli'ye elli iki kilometreymiş arkadaşlar. Ee, Antalya hmm, yüz yetmiş kilometre. Yani iki saatte Antalya'dasınız. Bu burası orası mı? Eyvallah. Yani bu arazi ben çok var beğenmek. O yüzden size tavsiye etmek. Dümdüz. Bakın etrafı apaçık. Buraya e, iki milyona da villa yaparsın. E, etrafını da çevirsen de olur, çevirmesen de olur. dokuz dönüm arazi beş milyona villada oturursun arkadaşlar. Şehirdeki kıçık kırık otuz yıllık evlere üç milyon beş milyon, İstanbul'da on milyon istiyorlar. Terk edin şehirleri arkadaşlar. O betonlamaları terk edin. Gelin burada beton yapın. Üretim yapın. Herkes şehre kaçıyor. Şehirden şimdi bir zamanlar Değil mi? Ee, köydekiler zengindi. Sonra şehirdekiler zengin oldu. Şimdi tekrar zenginler köylerde yer alıyorlar. Yani bu yerleri alıp ev yapmak için de beş milyon on milyon para gerekiyor arkadaşlar gidip buraya yerleşmeye. Ama olsun yani on milyona beton buz gibi soğuk evde oturacağına buraya al. Hatta beraber <laughs> alalım, tamam mı? Varsa bir ortak gelsin beraber alalım. dört buçuk dört buçuk dönüm de olmaz ki. beş bin on iki dönüm falan olsaydı olurdu ya. Evet, al yanına da bir ortak al. Keçi besle. Bedava maral falfa ile keçi besle, koyun besle. Hayvancılık yem bedavaysa çok kazançlıdır arkadaşlar. Keçi sütü sat. Denizli'de zaten büyük şehir. Denizli'ye keçi sütü satabilirsen kilosunu elli lira yüz liradan. Oo, üretime katkıda sağlamış olursun. Evet, bir kelepir arsanın daha sonuna geldik. Alana.